Getiriyoruz, eski yerine koyuyoruz. Diğer gerçek işçi arılar kovana geri dönebiliyorlar ama yalancı analar dönemeyecekleri için orada kalıyorlar. Yani daha sonra getirip yaklaşık bir gün sonra, hemen vermiyoruz. Yaklaşık bir gün sonra gerçek anayı bulduğumuz döllü bir anayı kovana verdiğimizde ana arattırmış oluyoruz kovanımızı. Yani eski haline dönmüş oluyoruz.
Ana bulamadıysak da günlük yumurtalı
Efendim? Ya o da olur ama artık o dönemde günlük yumurtayı bekleme şansımız yok. Niye? Yalancı anayı döndüyse ve o seviyeye geldiyse yaklaşık bir 20-25 gündür bu kovan anasız demektir. Ve kovan çok zayıftır. Arkadaşımızın dediği çok zor durumda yaparsınız ama mümkünse o dönemde hemen ana vermeniz lazım. Yani bir gün sonra falan ana verseniz çok çok daha iyi olur. Arıyı zayıflatmamış olursunuz.
Günlük yumurta versek olmaz mı hocam?
İşte şunu demek istiyorum. Günlük yumurta verirsiniz ama bu arının yalancı anaya dönmesi bayağı bir zaman almış demektir. Arıyı zayıflattı. Zaten arı zayıf. O dönemde size en büyük arıyı kovan yapabileceğiniz en büyük iyilik gerçek döllenmiş bir ana bulup direkt vermektir. En mantıklı şu an. Bulamazsanız dediğiniz doğru. Yumurtalı, günlük yumurtalı bir petek getirip verebilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arısıyla birlikte verirseniz çok daha iyi olur. Arısıyla birlikte, ergin arısıyla birlikte verirseniz kovanı da güçlendirmiş olursunuz.
Kovanın kendi ana kovanda kalacak orada.
Yani burada yapılabilecek çok şey var. Şimdi ben şunu şunu yapın diyorum da. Mesela ne yapabilirsiniz? Elinizde bir tane analı, genç analı, işçi arısı zayıf, az arısı olan bir kovan varsa bununla birleştirme yapabilirsiniz.
Birleştirme olayı var.
Bu da bir mantık.
Tabii.
Yeni bir ana verebilirsiniz. O da bir mantık. Yani bu artık bu size kalmış bir şey. Onlar illa da bunu yapın, illa da şunu yapın demeyelim. Yani yoğurdu artık kendiniz istediğiniz gibi yiyin. İşçi arı gözünden her zaman dişi çıkar değil mi? İşçi arı çıkması lazım. Sadece yalancı ana olduğunda
Çekmecede kalemlerimiz vardı hocam. Alabilir miyiz?
tabi buyurun. Sadece yalancı ana arı olduğunda işçi arı gözlerinden erkek arı çıkar. Yani genelde arıcılık dedim ya, baştan dedim istisnaları şey işte normalde ana arı gözden çıkmaz diyor, kovandan çıkmaz diyorum. İstisna bazen çıkabilir. Normalde işte her zaman diyorum kovanda bir tane ana arı bulunur diyorum. İstisnadır. O dönemde bazen ana kız aynı kovanda bulunabilir.